Yılport Samsunspor yeni sezon hedefleri doğrultusunda Kayseri kampındaki ilk antrenmanını gerçekleştirdi.
Hayırlısıyla kampımıza başladık. Çift antrenmanla kampımızı başlayacağız. Sabah speed strength antrenmanı, öğlen biraz daha sistem taktik antrenmanlarıyla artık devam edeceğiz. En iyi şekilde bu kamptan tam verim alarak bayram tatili, ondan sonra da hazırlık maçları vesaire. İnşallah hazır bir şekilde Samsun'a döneceğiz.
Kırmızı Beyazlar yeni sezon hedefleri doğrultusunda çalışmalarına büyük bir titizlikle devam ediyor.
Tek dileğim sakatlıksız, herkesin tam anlamıyla bu kampı yapması. Bizim tek amacımız, hem başkanımız, yönetimimiz, biz sezona hangi kadroyla başlayacaksak onu bir an önce oluşturmak. Burası da başlangıcı. Bakalım inşallah.
Yukarı doğru. Yukarı doğru git abi. İşte bu, işte bu. Bravo. Çizgiden sonra gel şimdi yavaş yavaş. Gel şimdi yavaş yavaş.